Şimdi ister misin Leyla Sivas'ta bir de bir nikah kıysınlar gelsinler.
Babası izin verirse kıysınlar, bana laf düşmez. Bu saatten sonrası artık babasının, annesinin, kardeşlerinin onayı.
Babası izin verirse Sivas'ta vallahi Sivas'ta belediyede şöyle bir nikah kıyıp gelsinler.
O biraz zor.
Pınar,
Ben
Niye?
Pınar'ın sesi gelmiyor arkadaşlar.
hanımefendiye söylemiştim. Dedim ki şartlar çok ağır. Gerçekten de hiçbir şey yiyemedi, kıyamam. Yani o soğuktan yediğini de anlamadı.
Neden olmasın? So, e, e, afiyet olsun, siz yediniz, biz baktık böyle olmadı vallahi. Biz de geleceğiz Sivas'a.
Vallahi çok heveslendik. Evet ya.
Biz de o Sivas köftesini mangalda yeme,
Günah.
Abi
yapıp yemek istiyoruz.
Ama Pınar'ın uyumu.
Özgür.
Günaydın Uğur Bey,
günaydınlar, günaydınlar.
Günaydın.
Songül Hanım.
Günaydın.
Günaydın aşkım, senin uyumun.
Havası sert, insanı mert Sivas'ımdan. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Pınar'ın uyumu kırmızı çizmeyle gitmiş.
Hiç gidilecek yani.
Ay Songül Hanımcığım.
Hazırlanıp gitmiş kızcağız.
Dağa çıkıyorsun bir postal giy.
Songül Hanımcığım, Uğur Beyciğim.
Evet.
Sivas'tan inanılmaz izleniyorsunuz.
Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Ölüm, öyle o kadar kişi önümüzü, o kadar kişi önümüzü kesti ki herkesin size çok selamı var.
Benim memleketim.
Aleykümselam. Sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Aleykümselam, sağ olsunlar, sağ olsun.
İnanılmaz. Yani ben Sivas'tan bu kadar izlendiğini tahmin etmiyordum. Herkes, herkes, herkes yanımıza geldi. Çok selam söylediler. Bu beni dondurdu.
Doldurdu.
Şartlar zor.
Şikayetçiyim.
Para yok, para yok ya.
Şartlar.
Dondurdu ha. Ama Sivas öyledir şimdi.
Şartlar zor.
Bu gitti tep tepelerde bana mangallar yaptı. Dedi ki seni restoranlara götüreceğim, seni şöminelere götüreceğim.
Ha?
Ya anla işte.
Beni mahvetti bu. Ellerim dondu, ayaklarım dondu.
Ama biz biz nasıl özenerek izliyoruz biliyor musun?
Ben hep buralarda gezemem tepede dağda.
Nasıl özenerek izliyoruz? Biz diyoruz ki biz de
Vallahi.
Hani bunların
orada olsaydık keşke.
Ah o tepede biz de olaydık da donaydık.
konakları vardı ya.
Tabii biz de olaydık da donaydık.
Konakları ne oldu?
Şimdi bir görüntümüz daha varmış, onu da izleyelim, onun üstüne konuşalım.
Ah.
Kasım'da aşk başkadır dediler. Sivas'ın yolunu tuttular.
Seni seviyorum ya.
Ben de seni
Seni karda kışta her yerde seviyorum.
Türkiye'nin meşhur Sivas Kangalı'nı görmeye gittiler.
Gel Şah.
Şah'cığım sen çok tatlısın. Sevebilir miyim?
Evlilik hayali kuran ikili, Pınar'ın memleketi Rize'yi gezmelerinin ardından şimdi de soluğu Özgür'ün memleketi Sivas'ta aldılar.
Aşkım burası Sivas'ımın Hafik ilçesinin Hafik Gölü.
Aa çok güzel.
Göl dediğime bakma, bu doğal kaynak suyu.
Ya.
Bak.
Ay demin burada balıklar gördüm. Çok güzel.
Tabii tabii. Yazın balıklar buraya kadar geliyor.
Çok güzel.
Burada sazan balığı var sadece. Evet.
Ya. Yazın buraya.
Karşıdaki tepeyi görüyor musun aşkım?
Evet.
Orası ada. Tabii.
Ya çok güzel.
Etrafı sazlık. Ayrıca ada.
Evet.
Burada yazın bisiklet turları falan oluyor, deniz bisikleti.
Ay çok güzel.
Kışın da ayrı bir başka ama.
Çok.
Aşkım çok beğendim. Çok güzel. Yazın buraya, yazın buraya balık tutmaya gelelim mi?
Hop bak güneşim açtı.
Ay çok, çok beğendim. Bir şey değil mi? Ablam diyor ya Sivas'ta yaşayamazsın, yaşayamazsın. Vallahi ben burada da yaşarım.
Yaşarız bir aşkım.
Bak yaşarım yani ama. Ay aşkım kar yağmışken gel sana bir kardan adam yapayım.
Hadi gel yapalım.
Gel yuvarla. He. Tamam. Şi, aşkım şimdi onu bırak orada, gel bir tane daha yapalım. Aşkım benim ojelerim bozulur biliyor musun? Bir kara dayanıklı değil.
Ben yaparım, senin ojelerine kurban olurum aşkım.
Heh. Bir tanem benim. Ay ay. Ay ayakkabılarım da ıslanıyor. Heh, hızlı hızlı yap aşkım. Ay bir tane. Bak ne güzel kardan adam yapıyorum sana değil mi?
Evet evet.
Evet.
Bu da heh, bu da gövdesi olsun.
Aşkım. Ah, hadi gel onu da koy şimdi. Bak ay bak ne güzel yaptım. Ha. Gel şimdi. Gel şimdi. Kafa kısmını da yapalım. Ay aşkım ben dokunursam çok güzel. Ya. <laughs> Ama ben ıslanırsam hasta olurum bir tanem benim.
Gel.
Bana atma. Bak sen ıslanmazsın mesela.
Aşkım bu da kafası olsun.
Sen hasta da olmazsın. Ben sana atayım. Ay sen bana atma tamam mı bir tanem?
Tamam tamam aşkım.
Ben sonra hasta olurum.
Heh, şöyle düzeltelim burayı da.
Sen olmazsın aşkım. Ay çok güzel oldu. Dur ben sana şey getireceğim. Bir tane sopa buldum. Ay dur gel. Ay. Sen bunları da al tak, bak ne güzel kardan adam yaptım sana. Yeter, senin burnun uzun. Niye o kadar kısa yaptın? Onu kısa yapsana. Heh. Aşkım.
Canım.
Bir tane benim. Ay çok güzel oldu. Bak al bir tane. Bir tane de şöyle şey koy. Heh. Hadi. Hı hı. Zeytin de olay. Ay oraya koydum, alayım sana.
<laughs> Aşkım.
Ben seni ne yapacağım şimdi?
<laughs> Özür dilerim.
Ben de...
Özür dilerim.
Ay gel şuralara bir yatalım ben. İstanbul'a kar yağmıyor ya. İstanbul'a da kar yağsın. Ay!
Hasta olur, hasta olursun, hasta olursun.
İstanbul'a yağsın. Çok güzel.
Kalk, hasta olursun, kalk.
Hayır. Ben İstanbul'da kar mı görmüşüm kalkacağım? Kalkmıyorum. Çok güzel burası. Sen hasta olursan bakarsın.
O zaman.
Ay, yapma. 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 Ya <laughs> kaldırsana beni.
Ay, savaş başlasın.
İşte Sivas'a özgü kangal köpekleri.
Ay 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 sizi ben yerim. Çok güzel bunlar.
Bunun adı Şah.
Şah.
Şah ayağa kalksa benim boyumda mı?
Geçer tabii.
Şah'cığım seninle biraz gezebilir miyiz?
Yavaş yavaş.
Ben bunu...
Asılır ama siz tut Özgür, sen de tut.
Kız ben bunu sırtlı bir dakika. Şah bekle. Dur bir dakika ben bir tek tutmuştum. Şah.
Tutamazsın.
Dur tutacağım. Vallahi tutacağım. Dur. Ay bir dakika.
Ben seni tutayım o zaman.
Ben, sen beni tut bence.
<laughs>
Biz birbirimizi tutalım bence, böyle gezelim. Şah'cığım sen kaç kilosun? Ne yedin ne içtin? Bir tanem benim. Ha, dinlendi Allah'a şükür. Ay çok güzel oldu. Baksana. Elleri benimle aynı, yemin ederim. Bak bak. Şah'cığım. Canım benim. Ellerimiz aynı aşkım. Bak.
Ay sen çok tatlısın. Hadi gel.
Hadi gel.
Gel.
Gel oğlum.
Şimdi Sivas'ın neden Kangalı meşhur?
Orta Anadolu'nun kuzeydoğusunda bir il.
Oo.
Soğuk merkezli bir mer- do- merkez. E, dolayısıyla bu hayvan popülasyonlarının içerisinde Kangal da soğuk tadında büyüdüğü için e, dolayısıyla bu merkezde Kangal koyunu, Kangal e, e, özellikle köpeği çok ünlü ve çok meşhurdur. Allah razı olsun.
Bozkır sen çok yakışıklısın.
Eksik olmayın değerli kardeşim. Sağ olun.
Bozkır. Bizimle İstanbul'a gelir misin? Bir şey diyeceğim. Bozkır'ın eller benim ellerden büyük bak. <laughs> Aa bak.
Evet, pati veriyor sana tabii.
Ay ver gel gel gel. Bozkır'ın el. Baksana.
Bozkır.
Otur.
Asalet maşallah. Maşallah sana.
Ay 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 burnu benim gibi küçücük. Ne kadar doğal değil mi burnu?
Doğal kesinlikle.
Onun da burnu aynı benim gibi küçücük doğal burnu var.
Dudaklarda bir şey var mı? Yok.
Yok canım benim.
Bıyıklarına bak.
Sana kurban olurum.
Ay bu bu bu
Özgür kafa rengi sana benziyor oğlum.
<laughs> Sivas abi.
ne ya?
<laughs> Sivaslı değil mi?
Ay.
Havası da büyük.
Oh, ay bu ne bu ne?
Sivas köftesiyle keyifli bir lezzet molası.
Oo maşallah incecik harika.
Görüntüsü yeter ya. Çok sağ olun.
Aşkım ne şimdi bunun özelliği yani böyle güzel olmasına bir tadayım bakayım.
Hayatım bu Sivas köftesi sadece et ve tuz ile yoğruluyor.
He. Oo.
Bismillah.
Hı, harika. Aşkım ben
Söyle canım. Şunu da ye, şunu da ye, şunu da ye, şunu da ye, şifa olsun.
onu yiyeceğim. Tırnaklarım bozulmasın. Bana şunu küçük küçük keser misin?
Şunu mu?
Ha, onu küçük küçük kes aşkım.
Tabii ki.
Tırnaklardan kesemiyorum bozulmasın. Şimdi Sivas'a geldim ya.
Tabii tabii. Tabii hayatım, önce senin karnın doysun. Kurban oldum.
Şunu da karıştırabilir misin?
Tabii ki.
Çok güzel yapmışlar. Bol yeşillikli.
Çok güzel.
Aşkım ben sana kardan adam yaptım ya ellerim çok üşüdü. Bana salata yedirebilir misin?
Tabii ki yediririm ya. Ya böyle şeyler için rica etmene gerek yok.
Tamam hadi o zaman.
Özgür yedir demen yeterli bana yani.
Sana şey yaptım ya kardan adam yaptım ya elim yoruldu aşkım.
Aç kurban oldum. Aç. Oh şifa olsun.
Hmm, hmm. Hmm.
Aç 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 aç.
Sirke var bunun içinde daha biraz.
Evet, sirke, zeytinyağı.
Hmm. Niye getirmiyorsun beni? Böyle güzel memleketim var. Ben böyle beklemiyordum Sivas'ı.
Aşkım bizim burada tarla tapan da çok. Yapabilir miyiz ya? Köye yerleşik ya.
Ha? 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 Ha?
Tarla tapan da çok burada. Eker biçeriz aşkım ya.
Aşkım ta... Ay boğa...
Tamam sakin ol, sakin ol. Soru sordum sadece.
Ay. Boğazımda ekmek kalıyordu. Yok ondan değil. Biraz sert herhalde ekmek.
Hmm.
Tarlada ne yapacağız aşkım?
Ekeriz aşkım. Bir sürü arazimiz var burada.
Ne ekeceğiz?
Arpa, buğday, yulaf, yonca.
Aşkım sen İstanbul'da işe girer çalışırsın. Tarla... Yazın geliriz tarlaya. Ha? Olmaz mı?
Sen nasıl istiyorsan aşkım. Ne oldu aşkım, suratın düştü.
Çalışırım aşkım.
Bir şey.
Tarlada. Olur. Bir gidelim göster bakayım sen bana.
Tamam.
Tamam mı?
Tezek keseriz seninle. Sobamızı kayarız.
Tamam.
Özgür'ün ailesi Rizeli gelin adayına onay verecekler mi?
Ay, ay seni tarlaya götüreceğim diyor.
Nasıl vazgeçirsem? Ben bu tırnaklarla tarlada ne yapacağım? Ay aklına ne getirsem de bundan vazgeçirsem. Ay ben bu doğal güzelliğimle tarlada ne yapacağım ya? Hii, ay orada sinekler, böcekler. Ay nasıl gideceğim tarlaya?
Rengin mi sandın? Ayağında potini var, zengin mi sandım? Her olur olmaz canım, dengin mi sandım? Ayda geçti göremedim yar seni. Hacer obasının engin mi sandım? Ayağında potini var, zengin mi sandım? Her olur olmaz canım, engin mi sandım? Ayda geçti göremedim yar seni. Hacer obasını engin mi sandım? Ayağında potini var, zengin mi sandım? Her olur olmaz canım, dengin mi sandım? Ayda geçti göremedim yar seni. Ayda geçti göremedim yar seni.
Evet, Sivas gezisi, Özgür'le Pınar'ın Sivas gezisi devam ediyor. Ne güzel.
Ya çok güzel geçirmişler ya.
Sürekli meşhur köftesini yemişler Sivas'ın, değil mi?
Evet ya.
Oh ne güzel.
Ağzımız sulana sulana izledik.
Kar, e, Pınar çok üşüyor.
Pınar üşüdün mü sen çok hakikaten? Bir mont al kıza ya. Kalın pofidik mont al kıza.
Pınar, üşüdüğün çok belli Pınar.
So Songül Hanım. Oldu. Dondum dondum. Vallahi bana, bana bir helikopter getirin, beni aldırın buradan. <laughs>
Ne demek?
E dondum aşkım ya.
Donduysan ısınırız.
E ya ben buralara alışık değilim.
E ben senin için dağ bayır tepe gezdim ama.
Pınar'cığım. Vallahi bilseydim gelmezdim yani.
Sivas'ın Sivas'ın soğuğu çok meşhurdur.
Dağılıp çıkardın oralara beni dondurdun ya.
Özellikle askerliğini Sivas'ta yapmış olanlar ayrıca bunu anlatırlar.
Çok iyi bilir.
Gece oradan askerde nöbet tutmak Allah acayip bir şeydir yani Sivas'ta.
Temel Tepe.
Gerçekten hele gece soğuğu dayanılmaz olur yani.
Buz, buz, buz.
Abi ama havası sert, insanı merttir Sivas'ımın.
Evet mutlaka canım, evet. Hadi bakalım Sivas bizi izliyor mu Sivas? Sivas'a selamlar buradan. Sivas'a selamlar. Tokat'a, Amasya'ya, Giresun'a, Ordu'ya selamlar. İzmir'e, Ankara'ya, Antalya'ya selamlar.
Siyah saçın dolan dolan, boynunda kurbanın olan. Eğer başka yar seversen bu ellerde nasıl duram? Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma.
Sivas, Malatya, Elazığ, Diyarbakır, Hakkari, Gaziantep burada mı? Adıyaman, Adıyaman selamlar, saygılar Adıyaman. Aydın, İzmir, Manisa, Muğla, Uşak burada mı?
Selvi boylum salına gel, bir bakışın ömre bedel. İkimizi ayırdılar, kör olası zalim kader. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma. Sivas'ın yollarına çıkayım dağlarına, bırak ben beni vuram, ölüm gitmez zoruma.
Fakat Sivas görüntülerini görünce neşelendi.
Ay.
Evet.
Keyfi yerine geldi.
Sivaslı görümce. Görümce sen de gitseydin keşke onlarla ya.
İnsan bir uyarır der ki kızım düşman bile olsa bir
Aman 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 aman.
Ama ama ben dedim ki e, Songül Hanımcığım, ben dedim ki şartlar çok ağır.
kalın bir şey götür üstüne der. Otur aşkım.
Gitmeniz sizin için iyi olacak, şartları görürsünüz dedim. E, benim dediğim gibi oldu. O çizmelerle dağa mı çıkılır?
Gülden uyardın mı sen?
Laf verir.
Bak Gülden'e bak bak kız kız. Bak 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 geliyor gelmekte olan.
Pınar.
Heh.
Nasılsın?
Efendim.
Nasılsın Pınar?
Teşekkürler Gülden, çok mutluyum.
He belli.
Sevdiğimin yanındayım.
Seni bu adam şömine başında oturtacağına dağ başında mı gezdirdi hep böyle? He?
Bak sana diyor.
Vallahi bizim Sivas'ın
Ama biraz Sivas havası
He.
yolları bir de dağları meşhur Gülden.
alsınlar ya.
Dağları meşhur da hani biz göremedik konağı mona.
Yani
Konak nerede Özgür?
Sen sen rahat ol.
ya ben e,
Sen rahat ol Güldencim.
Özgür'ün dedesinin konağı mı?
İzle oradan, izlemeye devam et.
e, soğuk
Babasının.
Babasının.
olma, soğuk olması dışında her şey güzel. Sadece soğuk bir zamana denk geldik. Her yerde kar var.
Pınar bırak şimdi karı marı.
E, ben soğuğa alışık değilim.
Buraya da geliyor kar yakında. Karı gördük zaten, biliyoruz, çok güzel bir memleket. Onu bırakalım da. Sen şimdi biraz daha e, düşünmen gerekiyor bence. Oraya da gittin. Orada seni kimse kabul etmediğini sen farkındasın.
Bütün kapılar da yüzüne kapandı senin.
Ya bu Gülden sadece konuşmak için konuşuyor ya.
Kapalı.
Rica ediyorum artık aklını başına al.
Gül, Gülden. Daha ben görmedim. Kız sen ne ara gördün kapılar kapandığını?
Ben biliyorum, biliyorum. Burada senin görümcen konuşuyor içeride. Bilgi veriyor talimat.
Hayır, burada da söyledim ben kapılar kapalı diye.
O
Unutuyorlar. Yani aşk aldı başını.
Pınar.
Vallahi biz şu an, biz şu an, biz şu an Sivas'a geldik. Sivas'ı geziyoruz. Buradan Amasya'ya gideceğiz.
Biz
Oh.
Amasya'dan Songül Hanımcığımın memleketi Tokat'a gideceğiz.
Aa süper ya. Aa vallahi gelme kız, gez oradan. Oradan oraya, bir de Çorum'a geç.
Pınar sen boş ver.
Evet ya.
Bununla evlenmeyi...
Yani e, ben hissediyorum.
Ya, ne hissediyorsun?
Ben hissediyorum güzel şeyler olacak.
İnşallah.
Ee, Özgürcüğüme bir zaman tanıdım. Çok da sıkıştırmak istemiyorum. Ona inanıyorum.
Hiç böyle bir ak...
biz Sivas'a geldik, şunlara şahit olduk.
Ak...
O kadar çok dost ve bizi destekleyen kazanmışız ki.
Ha süper.
Yani orada bir ablamla Gülden bizi yakıştırmasın.
Dur bir şey, bir şey. Ha.
Şey...
Ama tüm Sivas bizim arkamızda, biz buna şahit oluyoruz.
Hayır şöyle akrabalarla bir...
Şu an canlı yayında bile arkamızda insanlar bizi izliyor.
Özgür, aslı olan burada Gülden Hanım ve ben. Biz aileleri temsil ediyoruz. Atlama lütfen. Yani orada sana halk tabii ki sevgi gösterecek. Çünkü Sana Değer programıyla gidiyorsunuz. Yani siz onay, ben hiç onaylamıyorum. Siz ancak orada karda yuvarlanırsınız biraz. Dedim ki ben size zaman veriyorum.
Ya hanımefendi.
Biraz yuvarlanın, eğlenin.
Ya siz çok konuşuyor bu bayan ya.
Sonra
Siz gerçekten çok detaya
Ablacığım sana şunu sana şunu söyleyeceğim.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim.
giriyorsunuz. Detaycısınız. Bak kısa ve net konuşun.
Leyla Hanım.
Tamam mı? Lütfen rica ediyorum.
Leyla Hanım.
Pınar, Pınar susar mısın?
ama merdane
Burada bir
Pınar.
kelimesini güzel kullandınız.
sorun çıksa bile
Lütfen susar mısınız?
Çarklı merdanesiniz.
bir saniye.
Aynen.
Sizi hiç duymuyorum. Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Evet.
Leyla Hanımcığım, burada bir sorun çıksa bile bende alternatif çözümler hiç bitmez.
Onun için mi kız mı?
Çünkü sen sen Özgür'e yapıştın peşine, erkek senin peşinde koşması gerekirken, bak sinirleniyorum. Sen bu adamın peşine yapıştın,
Doğru söze ne denir?
bırakmıyor. Siz karışmayın lütfen.
Evet.
Ya nasıl konuşuyorsunuz ya?
Ne ayıp şeyler ya.
Vallahi
Ne sahip şeyler?
Bunlar
çok çok ayıp şeyler
Daha iki gün önce adamı
ekran önünde
konuşuyorsunuz.
kötülüyordun bana.
söylenecek şeyler mi?
Siz
Bunlar ekran önünde söylenecek şeyler mi? Bizi kaç milyon izleniyor?
Ya daha iki gün önce, iki gün önce kafam karışık diyordum.
yani bunları hangi çakranıza dayanarak konuşuyorsunuz?
Mer merdaneli bırak çarklı merdane oldun yemin ediyorum ya.
Kız gezmeye gitti ya. Ge ya.
Ya ne gezmesi Songül Hanım, böyle gezme mi olur?
Hayatım sen şimdi bir...
Sokaklarda gezdiriyor.
Ya burada bile modumuzu düşürmeyin ya.
Düşürme.
Aşkım sen oradan bir akrabaları kolaşan et.
Aynen, boş ver, izin verme bunlara.
Kime yanaşabilirsin bir bak bakayım.
Ha yanaşır.
Ailelerle tanışsınlar canım tabii.
İyisini bul önce. İyisinden bir yürüyelim.
Vazgeç Pınar, gel sen
Özgür'ün
Oradan bir yürüyelim.
buraya gel.
ailesiyle tanışmaya gittiler. Ailelerle tanışsınlar.
Songül abla, Uğur abi, ben bir şey demek istiyorum buradan müsaadenizle.
Evet. Evet.
Onlar konuşur, biz yaparız abi. Biz bütün sözümüzün arkasında durduk. Pınar'ı da Allah'ın izniyle Sivas'ıma gelin olarak getireceğim.
Hadi
Hangi sözün
Peki,
inşallah.
Buradan da o sözü de
arkasında durdun?
hadi bakalım.
veriyorum buradan tüm Türkiye'ye.
Hadi
İşin yok,
İnşallah.
inşallah.
gücün yok, kaç aydır?
İnşallah.
Hangi
Hadi
An,
söz bu?
inşallah.
İnşallah.
Hangi
ancak o
Bakalım ne olacak.
söz?
ancak o kardan adam gibi.
Hangi söz?
Yani kardan adamı da
E sen biraz
Vuracağım ya.
yapamadınız.
kredi çek de iş kur o
Aa, en sonunda ben
Canım.
kardeşine.
de geçeceğim ayağımı vuracağım şuralara ya.
Sen biraz kredi çek de iş,
Evet.
Geldim buralarda kaldım ya.
iş kur kardeşine o zaman.
Şuraya gel.
Aa.
Evet.
Görün, görün biraz şuraya gel.
E biraz destek ol, ablası değil misin?
Evet.
Destek ol biraz, ablasısın işte.
Ama benim desteğim o eğlence bitene kadar, bittikten sonra.
Peki. Bir izleyelim o zaman. Bir izleyelim. Bak.